Evet, en hızlı kim topluyor bakalım.
Ben yavaş yapacağım.
Ya kimi çekiyorsun sen şimdi?
Sizi çekiyorum. Babanıza göndereceğim. Bakacağım en hızlı kim topluyor. Zeynep çok hızlı ya. Evet. Evet.
Bekle.
Düzle, düzle. Biraz daha düzle. Şimdi kardeşine yardım et bakalım.
Hayır, ben kendim düzeltiyorum.
Ama yardım etmek çok güzel bir şey.
Dur bu yastığı çekelim.
Evet.
Şunu da ben yapayım. Oldu.
Olmadı. Ne de var?
<laughs> Zeynep kayboldu. Evet. Şimdi Yıldız'a hak ettiniz ama Zeynep güzel düzle. Evet. Evet.
Nereye yıldız koyacağız?
Oraya.
Benimkini şuraya mı?
Hı.
Benimkini de şuraya. Ben Hatay'la oynayacağım.
Zeynep. Bana bak bakalım kim birinci oldu sence? Ha? Bana bak bana. Kiminki düzgün oldu?
Oldu.
Oldu.
Oldu.